Herkese selamlar, merhabalar. TradeAll YouTube yayınımıza hoş geldiniz efendim. Bu yılın ilk yayını. Herkese şimdiden tekrardan iki bin yirmi üç yılı için sağlık, huzur, başarı ve tabii ki para dolu bir yıl olsun inşallah. Biz de bu paraları nasıl yöneteceğimizi her hafta burada değerlendiriyoruz, konuşuyoruz, sektör dağılımı yapıyoruz. Ve yavaş yavaş artık zaten son çeyrek bilançolarında konuşacağımız dönem içerisine girdik. iki bin yirmi üç beklentilerimiz içerisinde her hafta farklı farklı sektörleri dile getiriyoruz. Yıl aslında Borsa İstanbul çok iyi başladı. Pazartesi günü güzel bir işlem hacmiyle iyi bir momentum kaydettik. Sonrasında yavaş yavaş realizasyonlar geldiğini ve sektörler arasında kaymalar olduğunu görüyoruz. Bazı sektörlerin alınıp bazı sektörlerin satıldığını. E, o yüzden hep demiştik iki bin yirmi üç yılında hisse ve sektör bazlı hareketler ön plana çıkacak diye. Şu an bunun bir fragmanını yaşıyoruz zaten. Geçtiğimiz haftalarda sizin sıkça sorduğunuz özellikle e, sektörler vardı. Burada gıda, perakende, enerji tarafı, demir çelik tarafı. Bugün hepsini neredeyse masaya yatıracağız. Önce gıda tarafıyla başlayacağız. Ee, sevgili Mustafa'dan dinleyeceğiz gıda tarafını. Mustafa, seninle yayın yapmadığımız dönemde çokça marketlerle ilgili sorular geldi. Malum iki bin yirmi iki yılında hedef ve potansiyel anlamında beklentiler çok yüksekti bu gruptan ama istenileni çok veremedi. Tabii burada mevcut yönetimle marketler arasında bir çatışma yaşandı e, sözlü anlamda. O yüzden bunun da biraz etkisini ve baskısını gördük ama iki bin yirmi üç için daha mı iyimser olalım? Ee, özellikle işte BİM, Migros ve Şok Marketler üçlüsüyle başlayacak olursak.
Tabii, merhabalar herkese. Ee, gıda perakende sektörü aslında geçen sene güçlü başlamıştı. Biz yılın ilk yarısında e, endeksi yendiklerini görmüştük. E, ama senin de dediğin gibi yılın ikinci yarısında e, özellikle de son dönemde hükümetle olan e, diyalog, e, işte rekabet kurumu soruşturması e, gibi konular e, hisseleri ciddi anlamda baskıladı ve son dönemde e, endeksin e, ciddi anlamda gerisinde kaldılar. Ben geldiğimiz seviye itibariyle hani genel olarak endeksle ilgili de çok e, olumlu e, değilim. E, hem gıda perakende sektörünün defansif olması açısından e, beğeniyorum. E, hem e, dördüncü çeyrek iki bin yirmi üç e, beklentilerim de e, kendi kabul ettiğim diğer sektörlere göre e, daha olumlu olduklarını düşünüyorum. Benim için gıda perakende sektörü açıkçası yeniden hani risk getiri profili açısından ilk sıraya koyuyorum şu an. Geçen sene de öyle başlamıştık. Son dönemde biraz mavi benim favori hissem olduğunu buradan birden fazla kez dile getirmiştim. Şimdi son dönemde bunların performansı da geride kaldığı için, değerlemeleri cazip seviyelere geldiği için hem dördüncü çeyrek hem iki bin yirmi üç beklentilerim güçlü olduğu için ve defansif yapıları sebebiyle ben şu an kendi cover ettiğim hisseler içerisinde risk getiri profili açısından en iyi hisseler olduklarını düşünüyorum. Bu grubun içerisinde de BİM şu an halihazırda bizim en çok önerilenler listemizde ve gıda perakende sektöründe şu an en çok beğendiğim hisse. Burada geçmişte de birden çok kez dile getirdim. Ben uzun vadede Migros'u aslında en çok beğendiğim hisse burada. Hem pazar konumlanması, işte online'ın payının yüksek olması, online'ın daha güçlü büyüyor olması sebebiyle yani uzun vade tutacak, hisseyi alıp unutacak yatırımcılar için en çok beğendiğim hisse Migros. Ama daha kısa orta vadede değerlemesinin cazip olması ve son dönemde diğer gıda perakende şirketlerin de aslında hisse performansı açısından gerisinde kalmış olması sebebiyle ben BİM'in cazibesinin çok arttığını düşünüyorum. Ve şu an gıda perakende sektörü benim coverage'da en beğendiğim sektör. Bu sektörde de en çok beğendiğim hisse BİM konumunda.
Peki şunu da sormak istiyorum. Özellikle asgari ücretin sekiz bin beş yüz T L'ye çıkartılması. Dün yapılan açıklamada emekli ve memura yapılacak zam yüzde yirmi beşte. Biraz tabii gelen tepkilerle birlikte bugün Cumhurbaşkanı Erdoğan bu oranın da yüzde otuza çıkartıldığını açıkladı. Talep yönlü olarak bu sektör üzerine bir etkisi olmasını bekliyor musun Mustafa?
Ee, aslında bu e, talep tarafında en olumlu etkilenen e, sektör gıda perakende sektörü.
Hı hı.
E, çünkü özellikle asgari ücretlilerin harcamaları içerisinde e, gıdanın payı e, çok yüksek. E, o yüzden e, asgari ücret artışı ve genel e, ücret artışları e, gıda perakende sektörüne e, talep olarak e, dönüyor. Yani bu bir taraftan e, maliyet bacağında e, bu sektörler çok emek yoğun sektörler olduğu için personel maliyetlerini e, artırıp bir maliyet baskısı ortaya çıkartırken e, talep tarafında da çok güçlü reel e, sepet büyümesi olarak e, geri dönüyor. O yüzden biz enflasyonun çok e, ücret artışlarının yüksek olduğu dönemlerde e, talebin de çok güçlü olduğunu görüyoruz. Bunu iki bin yirmi ikinin başında da gördük. E, Temmuz ayında ikinci asgari ücret zammı e, yapıldığında da gördük. Ve e, önümüzdeki yılında özellikle ilk yarısında e, talebin e, güçlü olmaya devam ettiğini ve bu şirketlerin güçlü büyümeler e, gösterdiğini göreceğiz diye düşünüyorum ben.
Peki, e, hem Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın hem de Hazine ve Maliye Bakanı'nın yaptığı açıklamalara göre, e, bundan sonraki süreçte özellikle marketlerdeki fiyat artışları noktasında sıkı denetim yapılacağı, e, enflasyonun kaynağının burası olduğu, en azından büyük bir kısmının burası olduğuna dair, e, tabii açıklamalar geliyor. O yüzden buradaki kar, e, marjlarını etkileyecek bir unsur mudur peki bu açıklamalar? Hani talep tarafını konuştuk, bir de arz tarafından en azından karlılık, e, tarafını da değerlendirelim istersen.
E, tabii yani ben şöyle düşünüyorum açıkçası. E, soruşturma sonuçlandı, Rekabet Kurumu soruşturması. E, burada şirketler e, aynı sebepten dolayı ceza aldıkları için bir ceza gelmedi. E, ve önümüzdeki döneme ilişkin baktığım zaman e, ben herhangi bir regülasyon riski görmüyorum. E, özellikle de şu an seçim e, takvimine girdiğimiz için önümüzdeki dönem hükümetin zaten seçim takvimiyle e, oldukça yoğun olacağını düşünüyorum. Ve böyle perakende yasası, hal yasası gibi e, kanunlar için e, doğru bir zamanlama değil. O yüzden regülasyon tarafında bir risk görmüyorum. Şu an devam eden başka bir soruşturma da e, yok. Dolayısıyla o tarafta da herhangi bir ceza vesaire e, durumu söz konusu olacağını düşünmüyorum. E, hani burada tek risk e, olarak gördüğüm kısım e, yine hükümette bir çatışma hali, işte enflasyon e, konusunda e, tekrar e, gıda perakende şirketlerin suçlanması gibi haberler e, bir negatif etki yaratabilir. Ki bunlar da neredeyse yani iki üç yıldır sürekli bunları konuşuyoruz. Artık piyasanın da bunlara verdiği e, reaksiyon da e, azalmış durumda. E, ben her ne kadar seçim döneminde olsak da ben önümüzdeki dönemde tarafların e, bu işi tırmandırma motivasyonunun olmayacağını e, düşünüyorum. Çünkü bunun artık e, taraflara fayda sağlamadığını düşünüyorum. O yüzden e, ben hani bu negatif publicity anlamında da e, bir riskle karşılaşmayacağımızı e, düşünüyorum açıkçası. E, ben genel olarak bu riskin ortadan kalktığını düşünüyorum. E, enflasyon da zaten baz etkisinin de devreye girmesiyle e, bir normalleşme ya da işte şu anki yüksek seviyelerinden e, gerilemeye başladığını da görüyoruz ki biz seçime kadar e, enflasyonun biraz daha gerilemeye devam edeceğini düşünüyoruz. E, bu ortamda e, bu şirketler üzerindeki bu baskının e, azalacağını e, düşünüyoruz açıkçası. E, marj tarafında e, ben her ne kadar personel tarafında bu asgari ücret e, zammı sebebiyle bir artış e, göreceğimizi ve bunun e, ciroya oranı açısından e, personel maliyetlerinin oranının artacağını e, düşünüyorum. Bu bize bir maliyet baskısı getirecek iki bin yirmi üç yılında. E, ama hem e, diğer gider kalemleri, işte kiradır, enerjidir e, gibi gider kalemlerinin e, ciro içindeki payı e, gerileyecek. Hem de e, güçlü talep ve enflasyon sebebiyle e, ciro büyümesi çok güçlü olacak. E, o yüzden burada sağlanan operasyonel kaldıraç sayesinde e, ben önümüzdeki yıl e, bir marj baskısı görmeyeceğimizi düşünüyorum. E, bütün maliyet baskılarına rağmen. E, hani ciro büyümelerinin e, güçlü olduğu ki burada gıda perakende oyuncularında e, İndirimli marketlerde yüzde onlar mertebesinde metrekare büyümesi e, göreceğiz. İşte süpermarketlerde, Migros'ta yüzde beşler altılar mertebesinde e, metrekare büyümesi göreceğimizi düşünüyorum. E, bunun üzerine bir de enflasyonu yansıttıkları için enflasyon kadar daha büyüme gelecek. Dolayısıyla büyümelerin güçlü olduğu ve e, bu büyüme sayesinde de maliyet baskılarını yönetebildikleri e, ve çok büyük bir maliyet baskısı görmeyeceğimizi, önümüzdeki sene e, operasyonel kar marjlarının e, iki bin yirmi iki yılına paralel olacağını düşünüyorum.
Yani aslında e, teknik olarak endeks tarafında biraz çekincelerim var. Burada da gelebilecek bir kar realizasyonuna karşı bu defansif hisseleri portföyümde bulundurmam aynı zamanda bana koruma sağlayacaktır diyorsun aslında diğer taraftan işin özü olarak. Ve seninle geçtiğimiz programlara döndüğümde özellikle e, gıda tarafında işte marketlerle birlikte karşısına içecek sektörünü koyduğumuzda ben marketleri tercih ederim potansiyel anlamında demiştin. Hala bu fikirde misin? Ee, burada Coca-Cola ve Anadolu Efes'te de çünkü aslında e, fena değil, iyi bir performans gördük. Peki bir karşılaştırma yapacak olursak yine ağır basan taraf illa bu e, sektörden portföy oluşturanlar için ağırlığın yine marketler tarafında mı olurdu?
Evet, ben önümüzdeki dönemde e, gıda perakende sektörünün halen e, daha güçlü olacağını e, düşünüyorum. E, burada büyüme açısından e, bir defa daha güçlü olacaklarına inanıyorum birincisi. E, metrekare büyümelerinden dolayı e, ve enflasyonu full yansıtabileceklerinden dolayı. E, bir de e, hani özellikle içecek sektöründe uluslararası gelirleri de var ve son dönemde T L oldukça stabil durumda. E, dolayısıyla uluslararası taraftaki büyümeler biraz daha sınırlı olacak içecek sektörü için. E, o yüzden ben önümüzdeki yıl iki bin yirmi üçte ve dördüncü çeyrekte e, gıda perakende sektörünün içecek sektöründen daha e, hızlı büyüyeceğini e, düşünüyorum. E, karlılık açısından da e, önümüzdeki yıl e, birçok e, şirket için, özellikle üretim şirketleri için e, maliyet baskılarını konuşmaya devam ettiğimiz bir yıl olacak. E, ben e, maliyet baskısının e, bu içecek sektöründe daha yüksek olacağını düşünüyorum. E, dolayısıyla gıda perakendede hem büyümenin daha güçlü olmasını, e, ciro büyümesinin daha güçlü olmasını hem de marjların stabil kalmasını beklerken içecek sektöründe e, büyümenin görece bir tık e, gıda perakendenin altında kalacağını, e, marj baskısının biraz daha yüksek olacağını, hafif e, marj daralmaları görebileceğimizi düşünüyorum. E, içecek sektörü özelinde hani burada Efes ve Kola'ya baktığımız zaman e, bu marj baskısının e, Anadolu Efes'e daha yüksek olacağını düşünüyorum. O yüzden hani burada primer tercihim gıda perakende sektörü, e, içecek sektöründen de bir oyuncuyu tercih etmem gerekirse e, Coca-Cola'yı e, Anadolu Efes'e e, tercih ediyorum. E, her ne kadar e, aslında Efes'in e, değerlemesini daha cazip e, bulmama rağmen E, burada iki bin yirmi üç yılında büyümenin biraz daha yavaş, e, olması, e, marj baskısının, e, baz etkisiyle de daha yüksek olmasından dolayı, e, Kola'nın Efes'ten daha iyi olacağını düşünüyorum. Bir de Efes'te tabii bir event riski de var. E, burada ortağı A B InBev'in Rusya'daki operasyonlarını satın alacağını açıklamıştı. Hani bu hangi çarpanla olacak kısmını bilmiyoruz. Hani yüksek bir çarpan ödenirse, e, bunun negatif etkisini görebiliriz. Çok cazip çarpanlarla da alınabilir, e, şu anki, e, mevcut ortamdan dolayı Rusya'daki. E, o zaman da pozitif etkisini görebiliriz. Dolayısıyla burada iki yönlü de, e, gidebilecek bir event riski var. E, ben bu sebepten dolayı da açıkçası, e, Kola'yı Efes hissesine tercih ederim.
O zaman portföyü B İ M, e, öne çıkardıklarımızdan, daha doğrusu içecek sektöründen de, e, bir tık öne çıkardığın, e, hisse olarak Coca-Cola'yı ekliyorum. Bugünün aslında diğer trend topik konusu, e, G Y O. Hem bugünün hem de dönemsellik olarak bu ayın. Çünkü yıl sonları gayrimenkul yatırım ortaklığı şirketleri için genelde biraz dalgalı geçiyor. Yeniden değerleme oranları, bu e, mevcut hali hazırdaki, e, eldeki taşınmazlar yeniden değerlemeye giriyor. Diğer taraftan tabii bu sabah e, Sayın Nebati tarafından da açıklandı e, yeni bir konut projesi. Daha çok orta gelire hitap eden bir konut projesi bu. Ömer Faruk. E, şimdi detaylarını zaten bu sabah e, Hazine ve Maliye Bakanımız anlattı. Özellikle ilk defa konut alacakları kapsıyor bu dedi. Sıfır konut, burası önemli. Yani bu e, proje kapsamındaki konutların sıfır e, olması gerekiyor dedi. İşte üç bölgeye ayrılacak, beş milyon T L'ye kadar, e, on beş yıla kadar vade olacak. İşte faiz oranı sıfır altmış dört derken aslında e, tabii olumlu bulan da var, olumsuz bulan da var. Ama burada aynı zamanda önemli bir nokta daha var. O da konut inşaat taahhütünde bulunan müteahhitlere K G F desteğiyle yirmi beş milyar T L finansman imkanı da sunulacak. O yüzden biraz e, bu haber akışının G Y O üzerindeki etkisi, bir de diğer taraftan bir adım geriye gidecek olursak dönemselliğin yıl sonuna geldiğimiz için etkilerini konuşalım. E, hem sektörü nasıl değerlendiriyorsun, sektörde öne çıkardığın e, özellikle spesifik bir şirket var mı?
E, teşekkürler. E, dediğiniz gibi bu e, yeni e, teşvik paketi e, diyeyim. E, bunun etkisinin e, iyice bir irdelenmesi gerekiyor. Şöyle bir baktığımda aslında İstanbul e, sınırları içerisinde baktım. E, yani yirmi altı bin, yirmi yedi bin e, sıfır konut ilanı var. Bunların yirmi yirmi bir bini e, sıfır, e, beş milyon altı. Yani yaklaşık yüzde yetmiş beşi aslında beş milyon ve altında bu e, İstanbul'daki sıfır konutların. E, burada baktığımız aslında bu konutlara yönelik bir e, talep artırıcı bir etkisini görebiliriz. Hani baktığımızda e, kredi maliyetlerinin de aslında çok uygun olacağı söyleniyor. yüzde on peşinattan bahsediliyor. E, bu yönden baktığımızda e, portföyünde konut e, varlıkları diyelim, konut portföyü e, büyük olan G Y O'ların tabii ki bundan olumlu etkilenmesini beklemek e, makul gözüküyor. E, burada baktığımda benim ilk aklıma gelen Özderici G Y O var, D A P var, e, bu tür e, konut yapan, emlak konut var. E, bu tür e, konut e, portföyü büyük G Y O'ların e, portföylerine bir bakmak e, faydalı olabilir. E, bunun tabii bir yandan da dediğiniz gibi bu e, inşaat taahhüdü veren e, müteahhitlere de e, K G F destekli e, finansman bir yandan aslında uzun çeliği de etkileyici bir e, etki gösteriyor. Uzun uzun çelikte e, asıl işte bizim e, Kardemir tarafında e, e, talebi artırıcı bir e, etki olabilir diye düşünüyorum kütük e, tarafında. E, G Y O'larda bir de yıl sonunda tabii dediğiniz gibi yeniden değerleme var. Bu G Y O'ların bazıları otuz sıfır altıda değerledi, bazıları otuz bir on iki, on iki iki bin yirmi birde değerledi gayrimenkullerini. Yani altı ayla bir yıl arasında birikmiş bir yeniden değerleme geliri olacak aslında bu şirketlerin. Ee, burada yakın zamanda takip ettiğimiz e, G Y O'lara baktığımızda aslında bunlardan e, A V M'cilerden e, özellikle Akiş G Y O, e, burası en son otuz sıfır altı iki bin yirmi ikide değerlemiş portföyünü. E, net borç FAVÖK'ü yaklaşık beş nokta yedi yıllar bazında düşürmeye devam ediyor. E, bunun hedef e, yani şu anki piyasa değeri defter değeri sıfır nokta dokuz, piyasa medyanına göre yüzde altmış iskontolu gözüküyor. Bunun bu altı aylık değerleme sonrası sıfır yedi sıfır sekizlere kadar çekilmesini beklerim ben. Piyasa değeri defter değeri rasyonunun. Ee, bir yandan e, baktığımızda Özderici, Nuvo Dragos, orada dört yüz konutluk, dört yüz on bir konutluk bir e, portföyü var aslında. E, burasının da en son geçtiğimiz yıl sonunda değerlemiş ve burası bir konut e, portföyü. Konut fiyat endeksine bakıp şöyle kabaca bir hesaplama yaptığımda buranın da sıfır beşlere e, kadar çekilmesi mümkün gözüküyor. Orası da şu an mevcut durumda zaten sektör medyanın yüzde otuz altında gözüküyor. Ee, bir yandan Alarko G Y O var. Ee, burası da zaten borçsuz e, ve zaten mevcut durumda yüzde otuz iskontolu. Ee, buranın da en son geçen yıl sonunda değerlenmiş. Ee, değerli e, var, varlıklar var portföyünde. Buranın da e, piyasa değeri, defter değeri sıfır dokuz sıfır sekizlere kadar çekilebilir gibi gözüküyor e, ilk bakışta. E, burada tabii fiyatlanan şey bu yeniden değerleme gelirleri oluyor. E, ama aynı zamanda tabii yap sat yapan, yani konutu yapan ve e, bunu satıp buradan bir nakit yaratan e, şirketlere de aslında bakmakta fayda var. Bunlara bir örnek Torunlar G Y O olabilir, işte emlak konut olabilir. E, bunlar biz aynı anda bir net kar, yani bir FAVÖK yaratımı sağlayacakları için aslında getirinin bir kısmı realize olmuş olacak. Yani bir nakit getiriden bahsediyor olacağız. Burada yatırımcının tercihlerine göre G Y'lar arasında e, kendine en uygunu seçmesi en doğrusu olacak gibi gözüküyor.
Tercih yapabilir burada diyorsun aslında yatırımcı. Şimdi e, tabii demir çelik tarafı da çok soruluyor. Oraya geleceğim ama yine bugün gelen sorulardan, geçtiğimiz haftalardan beri birçok kişiye enerji sözümüz vardı. Çünkü e, iki bin yirmi iki yılında enerji hisselerinde şov izledik. Gerçekten yani resmen şovdu o hareket. E, ve haliyle burada da kümülatif olarak birçok yatırımcı e, birikti. E, burada işte ciddi bir giden trend var, biz de bunu kaçırmayalım diye ama birçok kişi de tabii çok yüksek maliyetlerden yakalanınca buraya kar realizasyona denk geldi ve haliyle, e, onlar da ya biz zarar ettik, e, işte iki bin yirmi üç beklentileri de iki bin yirmi iki kadar kuvvetli mi diye sıkça enerji tarafını sormaya başladı. E, ne dersin Mustafa? Yani iki bin yirmi iki bu kadar iyi geçmişken enerji tarafında burada artık bir re-, realizasyon yaşıyoruz da devamını bekler miyiz? Yoksa yine güçlü bir yıl mı olacak enerji sektörü için?
Ee, tabii yani geçtiğimiz yıl dediğim gibi aslında endeksteki en e, güçlü hisseler enerji hisseleri oldu. E, bunda da özellikle enerji krizi, arkasında enerji fiyatlarının yüksek yüksek olması, e, şirketlere ciro büyümesi ve operasyonel karlılık olarak döndü. E, ve yaratılan güçlü nakitle şirketler borçluluklarını e, çok ciddi anlamda e, aşağı çektiler. Kar büyümeleri daha da güçlü oldu. E, bu da hisse performanslarına yansıdı. Şimdi iki bin yirmi üç, hani dördüncü çeyrek de aslında e, güçlü olacak. Her ne kadar yılın ilk dokuz ayındaki gibi dört beş kat büyümeler e, görmeyecek olsak da e, şirketlerin büyüdüğü, e, karlılıkların güçlü olduğu bir dördüncü çeyrek olacak kuvvetle muhtemel. Ama iki bin yirmi üç yılına e, geldiğimiz zaman e, hani aynı şeyi söyleyemeyeceğim. E, bu şirketlerin e, dolar bazında e, cirolarını, operasyonel karlarını büyütmelerini çok e, uzak olasılık. E, açıkçası burada ben dolar bazında bir büyüme e, görmeyeceğimizi düşünüyorum. E, son dönemde e, doğalgaz fiyatlarında çok sert bir düşüş gördük. E, ithal kömür fiyatlarında çok sert bir e, düşüş gördük. Neredeyse e, Rusya-Ukrayna savaşı öncesi e, seviyelerine gelmiş durumda. Enerji fiyatlarını aşağı çekiyor. İşte BOTAŞ'ın e, son bir indirimi oldu burada. E, doğalgaz santrallerin kullandığı e, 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 doğalgaza yüzde on üçlük bir indirim geldi. E, Ocak ayında bu bizim e, spot fiyatlara da yansıdı. Bir miktar spot fiyatlarda e, düşüş gördük. Şimdi önümüzdeki dönemi e, değerlendirdiğim zaman e, bu şirketlerin zaten bir kısmı YEKDEM'den satıyor. Orada fiyatlar sabit. E, spotta satanlar e, özellikle yenilenebilir enerji oyuncuları için e, A U F'tan, as-, e, uzlaşma fiyatından sattıkları için yüksek fiyatlardan e, yararlanamamışlardı. Bu fiyat seviyesi de e, iki bin yirmi ikiye paralel seyrini koruyacak iki bin yirmi üçte. E, üretim rakamları da mevcut portföyler için, e, e, çok değişmeyeceği için, e, dolar bazında, e, hem ciroların hem EBITDA'ların iki bin yirmi ikiye paralel olduğu, e, büyüme görmediğimiz bir yıl olacak diye düşünüyorum ben.
E, burada büyüme nereden gelecek? E, iki bin yirmi iki e, tamamen e, organik büyüme yılıydı. E, şirketlerin cirolarının, karlılıklarının elektrik fiyatları birlikte çok arttığı bir yıldı. iki bin yirmi üç yılı ise inorganik büyüme yılı olacak. E, şirketlerin yapmış olduğu yeni yatırımların e, devreye girdiğini ve buradan bir e, katkı geldiğini göreceğiz. Dolayısıyla büyümeler e, inorganik büyümelerden gelecek. E, mevcut portföyler e, kuvvetle muhtemel dolar bazında iki bin yirmi ikiye e, paralel bir performans gösterecekler. E, yeni devreye girecek santrallerle bir miktar inorganik büyüme göreceğiz. E, şirketten şirkete e, farklılık gösterecek tabii bu büyümelerde. Ama ben mevcut fiyat seviyelerinin e, bu büyümeleri de fiyatladığını düşünüyorum. Yani şu an enerji hisselerine baktığın zaman e, firma değeri FAVÖK çarpan açısından neredeyse çift e, hanelerde olduğunu görüyoruz medyan çarpanların. E, ve ben bunun da mevcut durumda e, bu büyüme planlarını da e, yansıttığını düşünüyorum. Burada daha önce de e, söylemiştim önceki yayınlarda e, sektörün cazibesini kaybettiğini düşünüyorum diye. E, bu düşüncemde bir değişiklik yok. E, son bir buçuk aydır aşağı yukarı e, bu hisseler nominal olarak değer kaybettiler. E, endeksin de ciddi anlamda gerisinde kaldılar. Ben önümüzdeki dönemde de e, bu hisselerin e, endeksin gerisinde kalmaya e, devam edeceğini düşünüyorum. E, burada hani daha çok etkilenecek oyuncular da var. E, çünkü e, her ne kadar yeni bir enerji oyuncuları e, dediğim gibi zaten yüksek fiyattan yararlanamadıkları için e, fiyatlardaki düşüş de onları çok etkilemeyecek. Ama mesela Alarko Holding gibi e, biliyorsunuz bir ithal kömür santrali var. E, bu sene oldukça karlı bir iki bin yirmi iki oldukça karlı e, geçirdiler. E, şimdi kömür fiyatları e, geçen sene çok cazip bir yerden e, yapmışlardı. Bu sene e, daha yüksek bir kömür maliyeti olacak. Elektrik fiyatlarının düşmesiyle birlikte e, karlılığında bir normalizasyon göreceğiz. E, dolayısıyla enerji fiyatlarındaki düşüşün daha çok etkilediği oyuncular olacak e, Alarko gibi diye düşünüyorum. Ama genel olarak e, ben sektör üzerindeki e, etkinin e, devam edeceğini, fiyatların normalleşmeye devam edeceğini e, ve mevcut e, değerlemelerin de e, buradaki inorganik büyümeleri e, büyük ölçüde yansıttığını, e, dolayısıyla bunun da hisse performanslarını önümüzdeki dönemde e, yansıtmaya devam edeceğini düşünüyorum.
Şimdi e, diğer taraftan bugün yavaş yavaş sohbetimizi sonlandırırken bence son sektör olarak da e, şu an demir çeliği konuşmak lazım. Aynı zamanda Ömer Faruk. Neden? iki bin yirmi iki yılı için e, zordu. iki bin yirmi bir çok iyiydi. E, hatta biz burada ya, BIST yüz için e, Ereğli endeksi dedik. Yani bütün e, bir endeksi sırtlayıp hakikaten bir yıla yakın götürdü Ereğli tek başına. Bir konsolidasyon, dinlenme süreciydi ama şimdi tekrardan e, Ak Yatırım her sabah burada e, zaten e, paylaşıyor özellikle radara takılanlar kısmında. Ben de her sabah girip bakıyorum yüksek hacimli e, hisseleri, hacimi artanları. Burada Kardemir D ve Ereğli tekrardan gündeme geldi. Bu arada hacim artışı noktasında. İşte e, bugün de baktığımızda yine ciddi bir hacim artışı vardı ki sırada, ilk sırada görüyorum şu an. Yani BIST tümde oluşan toplam işlem hacminin yüzde onu tek başına Ereğli'de oluşmuş durumda. O yüzden ilgi tekrardan demir çelik tarafına mı kayıyor diye sormak isterim. Yani bu dinlenme sürecinden sonra.
Tabii, teşekkürler. Ee, orada şöyle aslında e, incelediğimizde iki bin, dediğiniz gibi iki bin yirmi bir hatta iki bin yirmi ikinin ilk yarısından sonra artık momentum kaybı başlıyor. Ee, ortalama satış fiyatları, yani toplam cirosunu kabaca bir aslında tonaja böldüğünüzde ve bu şirketin sattığı ton başına gelirine bunu bulmuş oluyorsunuz. Ee, burada bir momentum kaybı olduğunu, buna benzer şekilde FAVÖK tarafında da ton başına FAVÖK'te de bir gerileme olduğunu aslında görüyoruz. Bu, e, dördüncü çeyrek henüz resmi bir tahminimiz yok, bir şey konuşmadık. Ama, e, bu momentum kaybının dördüncü çeyrekte devam edeceğini, iki bin yirmi üçün ilk yarısında da, e, bunu sürdürebileceğini düşünüyoruz. E, iki bin yirmi üçün ikinci yarısı ayrı bir, e, hikaye, onu ayrıca değerlendirmek gerekir. Ben, e, şu anki hacim artışının birazcık zaten BIST yüze relatif olarak yüzde kırk geride kalmış olması, yüzde kırk kırk beş civarı son bir yılda geride kalmış olmasına bağlıyorum aslında. Ereğli'nin, e, örneğin, e, işte hareketliliği diyelim, hisse fiyatındaki hareketliliğini. E, yani iki bin yirmi ikide, e, yani iki bin yirmi üçte daha doğrusu FAVÖK marjlarının iki bin on dokuz seviyelerinin de bir tık altına gerileyebilmesi söz konusu aslında. E, ya baktığımızda dediğiniz gibi iki bin yirmi bir aslında döngünün tepesiydi. iki bin yirmi iki ilk yarısına kadar sarktı. Hani önümüzdeki yılın ilk yarısı için de çok olumlu bir tablo çizmek çok mümkün değil gibi geliyor bana. E, baktığımızda, e, global piyasadaki en büyük, e, tüketici ve üretici Çin, e, tarafında aslında iki yıl ard arda bir daralma var, e, üretimde, çelik üretiminde. E, bu yılda yine, e, iki bin on dokuz seviyelerine doğru gerilemiş olacak gibi gözüküyor. E, ve asıl problem de şu, e, tamam üretimde bir gerileme var. Bu arzın daralması demek ama aynı zamanda talep tarafında da daralma hem dünya genelinde, çünkü enflasyonla mücadele gibi bir, e, trend var şu an. E, Çin tarafındaki iç piyasadaki daralmanın yanı sıra bir de, e, ihracatında daralma, e, olabilecek. Yani global, e, manada aslında talepte de bir daralma var. E, bu arz tarafındaki daralmadan da bu, e, talep daralmasının bir miktar daha fazla olması söz konusu. Yani ilk yarının ben şey, demir çelik sektörü oyuncuları için, e, çok güçlü geçmeyeceğini düşünüyorum.
Hı.
Bu şekilde.
Peki burada orada hemen şunu sormak isterim. Yani biraz hani borsada şunu konuşuyoruz ya, beklentiyi al, gerçekleşeni sat. Bu beklentin daha önceden satılmış olabilir mi diye sormak istiyorum. Yani, e, malum dedik ya hani iki bin yirmi iki genelinde zor bir yıl geçirdi, işte performans endeksin gerisinde kaldı diye. Önden satıldı mı? Yani bu, bu senaryomuz fiyatların içerisinde mi diye, e, daha net sorayım hatta.
Tabii şimdi onu çarpanlar bazında değerlendirmek daha doğru olur. Ee, yani official bir çarpanla konuşamayacağım iki bin yirmi üç için ama e, ben iki bin yirmi iki e, son çeyreğinin fiyatlanmış olabileceğini ama iki bin yirmi üç ilk yarının e, pek fiyata tam olarak yansımamış olabileceğini düşünüyorum.
Hı hı. Hı.
Ben asıl iki bin yirmi dörtten sonra bir güçlenme beklerim e, marjlarda iki bin yirmi beşten sonra hatta. Çünkü orada pelet yatırımından artık şirketin açıkladığı zaten iki yüz elli milyon dolar e, karlılığa etkisi olacak. E, onu da ekleyerek aslında marjlarda bir miktar iyileme bekleme, iyileşme beklemek gerekir. Ben asıl oradan sonra bir güçlenme olacağını, iki bin yirmi üçün ilk yarısından sonra da iki bin yirmi beşteki o güçlenmeye kadar bir normalizasyon, bir toparlanma süreci beklerim. Şirketin zaten iki bin yedi iki bin yirmi bir yılları arası normalize FAVÖK bölü tonu yüz kırk dolar bölü ton. Bu perspektiften bakmak lazım. iki bin yirmi bir üç yüz altmış dolarlarda kapatmış. iki bin yirmi iki ilk dokuz ayında da yine burada bir gerileme söz konusu. Ben bunu da dediğim gibi iki bin yirmi üç ilk yarısı boyunca devam edebileceğini düşünüyorum.
Bu durumda da, e, zaten uzun vadeli bir sorun olmadığı için, e, malum Ereğli'de çok fazla temettü yatırımcısı var. Onlar, e, bu süreci arkasına yaslanıp konforlu bir şekilde izlemeye devam edebilirler diyorsun. iki bin yirmi dört ile iki bin beş beklentileri iyi geçecekse, çünkü onlar çok uzun vadeli bakıyorlar, e, biliyorum olaya. Çok teşekkür ediyorum Ömer Faruk, vermiş olduğun değerli bilgiler için. Mustafa keza aynı şekilde çok teşekkür ediyorum sana da. Ağzınıza sağlık. O zaman herkese şimdilik biz veda edelim. Önümüzdeki çarşamba günü tekrar görüşmek üzere diyelim efendim. Hoşça kalın.